Sonunda sabah olmuş devam edelim. Merhaba arkadaşlar, ben bir dakika ya. Niye burayı böyle tahtalar kapatmışlar bizim garip, neyse. Hapisten çıkartın lan beni. Kim yaptı? Olamaz arkadaşlar. Zombi pigmanlar hepsiniz ve elmastan. Neyse arkadaşlar, ben kapıyı kıracağım lan. Hadi gel lan, gel lan buraya. Kıracağım lan seni. Kıracağım lan seni. Gel lan buraya. Merdiven boyu yiyeceksin şimdi burada. Al gel lan buraya. Zombileri öldüreceğim lan seni. Pigmanlar. Siz geberteceğim lan. Geberteceğim lan. Görürsünüz siz. Şu tahtaları da alalım ya. Belki yukarı çıkarız. Ben bir şeyler yaparız. Niye böyle koymuşlar, ben bunu anlamadım.
Nereye kazma yaparız belki ya.
Şuraya da salaklar şey koymuşlar, evet doğru. Neyse arkadaşlar, şöyle kazmaya devam ediyorum. Hadi kırıl kırıl kırıl. Ah.
Kanka sandık var.
Oha sandık sandık. Abi sandık var.
Orada.
Oha, oha drama ailesi.
Mert.
Sandık çıktı.
Evet Mert hangisi? Uuu.
Oha kılıçla şey çıktı. Ve bazı şeyler de çıktı arkadaşlar. Göstereyim size, böyle bir zombi yumurtalarını buradan alıyorlarmış. Bunlar böyle böyle şeyler, elmas bloklar falan da çıktı. Hemen biz bunları böyle koyalım arkadaşlar. Bunları da bırakalım. Şimdi buradan kaçıyoruz da butonumuz yok. Bunları harcamak istemiyorum. Kesin yerlere koymuşlardır ha. Bir dakika, yer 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 yer.
Kanka orada gözlerinin altında bir tane sandık var galiba.
Aa bir tane şurada. Oğlum bu nedir ya? Evet buldum arkadaşlar. Buton. Ne kadar güzel. Oha lan, burada da bir şeyler var. Bunları da alalım. Oha peeling. Neyse arkadaşlar, şunları hemen çıkartalım. Hemen şunları butonu da buraya koyalım. Şimdi çıkıyoruz. Kaçıyoruz buradan. Drama ailesi, şimdi nasıl kaçacağız? Dışarıdaki zombi filmleri ben bunları halledeceğim. Allahu Ekber.
Fena vuruyorlar, fena fena.
Lan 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 lan. Lan bir git git lan. Uf, arkadaşlar korktum ya. Bir anda geldiler. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Tek tek vurup kaçacağım arkadaşlar buradan. Hadi. Başka yok mu ya?
Kaç.
Olamaz. Kırılmaz cam. Aa.
Yerden kaç aga.
Buraya gelisi.
Aga.
Buraya gelisi. Drama ailesi, hadi hadi hadi.
Kanka.
Kırarım ben bunu. Aa.
Kazma var kanka, kazma.
Bir yerden gidemem. Bu bana yakışmaz. Aa, kazmayı kırarım ve buradan da kaçarım.
Ve tüm elmaslar, bloklar bizim.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Drama ailesi ölmez. Bu savaş bitmez.
Mert. Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, elmas hapishaneden de kaçtık. Şu butonları da falan alalım arkadaşlar ya, lazım olur.
bir dahaki bölüm parkurlu olacak.
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Elmas hapishanesinden kaçmayı başardık. Hoşçakalın. Bay bay.